Turizmdeki başarısını uluslararası dans yarışmasında gösterdiği performans ile pekiştirdi. İşinde olduğu kadar üniversite yıllarında aldığı eğitimlerle iyi bir de dansçı olan, geçtiğimiz yıllarda gösterdiği performans ile ülkemizi yurt dışında da temsil etme şansı bulan Haydarpasha Palace Otel Yönetim Kurulu üyesi ve Operasyon Müdürü Anıl Sözen, Haydarpasha Open iki bin yirmi bir dans yarışmasında gösterdiği performans ile büyük alkış aldı. Otelde işinin başında gece gündüz demeden çalışmalarına devam eden Anıl Sözen, iki gün süren dans yarışmasında sırası kendisine gelince salona indi ve partneriyle mükemmel bir performans sergiledi.
Let me tell you about a moonlight kiss that she gave me on a night like this. Just a little taste of heaven's bliss that I took away with me. Anytime I see the stars above, she's the only one I'm thinking of. I don't know if you could call it love, but it's good enough for me. She's the vision that I can't forget. You ain't seen nothing yet. She's the only woman in my dreams.
Ben üniversitede dans sporuyla tanıştım. Ee, üniversitede kendimi geliştirmeye çalıştım. Yurt dışına çıkmaya çalıştım. Ee, mezun oldum. Meslek hayatımda da bunu bırakmadım. Daha da üstüne gittim. Daha da ilerletmeye çalıştım. Ee, yurt dışında birçok ülkede ülkemi temsil ettim. Biliyorsunuz turizm e, çok yoğun bir e, çalışma ortamı içerisinde devam ediyor. E, çoğu zaman yüksek tempo çalışıyoruz. Gece gündüz birbirine giriyor. E, fakat bu temponun içerisinde bu sporu gerçekleştirebilmek, daha da ileriye gidebilmek e, gerçekten çok güzel bir his. E, hele böyle bir organizasyona ev sahipliği yapabilmek, ülkemize getirebilmek çok güzel bir his. Çocuklar e, küçük yaşta bu sporla tanışmaları, sporun hangi branşı olursa olsun, e, bu fiziki olarak hazır olmaları, bu postür e, ve e, bu özgüven, gerçekten kalabalığa karşı e, konuşabilme, performans sergileyebilme, e, bu özgüvenle yetişen çocuklar gerçekten e, mesleği sporcu olsun veya olmasın ama e, her ne meslek yaparlarsa yapsınlar her zaman e, hayatları boyunca ceplerinde taşıyorlar.
Türkiye Dans Sporları Federasyonu ve Dünya Dans Sporları Federasyonu tarafından Haydarpasha Palace Otel'in ev sahipliğinde gerçekleştirilen organizasyonda on ülkeden beş yüz dans sporcusu yarıştı. Yarışlara ilgi büyük oldu.